Sizlerle birlikte Melon Playground bölüm sekiz yapacağız. Aslında bu bonus bölüm sekiz sonradan gelebilir ama bunu sekiz olarak varsayın siz. Böyle bir apartmanımız var ve bu ve, ve bu videoda hiçbir varlık zarar görmemiştir. Uf ya, çok canım çok sıkıldı. Bu dublekste bu ap, dubleks apartman ama güzel ya. Güzel güzel. Bir su içeyim. Ya yerimden kalkacak halim yok ya. Bugün yine güzel bir gün. Dur bir suyu. Evet, suyumu alayım. Oh canım çok çekmiş. Tadı bayağı güzel. Oğlum burada hep koyunlar yaşıyor. Bir tek pumpkin ve ben varım farklı olarak. Bu su da güzel. Neyse yeterli bu su. Ben üst, evet üst kata çık. Oh be, ne güzel kat ya. Birazcık obur olabilirim. Yemekleri yedim, çayımı da içtim. Kekimi de yedim. Değil de bu bombalar ne arıyor? Her neyse. Bir, herhangi bir şey olursa kullanmamız için. Futbol topuyla mı oynasam? Yok ya. Ben böyle manzarayı seyredeyim. Güzelce manzarayı seyredeyim. Oh. Bir kafamı da düzelteyim. Zınk. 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 Hayır. Ve bugün o kötü. O kötü gün bugün. O, o kötü gün bugün. R P G adlı örgüt bu sivil, bu kompleks apartmandaki sivillerin işini bitirmek için gelmiş durumda. Ve silah ve silahlar ve hepsi bir daireyi basacaklar. Önden ben aga. Siz bekleyin. Ve ev, ev için ve baskın için baskın için ilerliyorlar konuşamıyorum. Ve geldiler. Dubleksin üst katından çıkmayı planladılar. Ve dubleksin en üst katına bir kişi zıpladı.
Ve buradaki tareti, taret sistemini de ve taret sistemini de yok etmeye çalıştılar. Tareti bozdular. Evet, tareti bozdular. Tareti bozduklarına göre artık artık evi basabilirler. Bu an bu bir vatandaş bunu hissetmişti. Ve bu sivil bir kompleksti. Ve bu sivil kompleksteki ilk ölü buydu. Resmen baskın başladı. Ve komşular bu sesi duyunca hayretler içinde kaldılar. Ne yapacaklarını bilemeyip en üst kata çıktılar. Ve yattılar. Baskıncı apartmanı basmıştı ve apartmanın apartmanı kapatmaya karar verdi ve böylece polis gibi kişiler gelemeyecekti. Ve burayı kapattılar. Ve diğer kişilerin de baskın atmasını bekledi. Ve diğer kişi diğer ay diğer baskıncı ise yanaştırıldı. Yarım saatim varmış zaten, takır tukur hallederiz. Ödev yapmamın gere- ödev yapmam gerektiğini söyledi anne, yine klasik. Ödev ödev yani yapmanız gerekiyor dostlar. Yani bu maalesef üzücü bir gerçek. Ve camı kırarak içeri atladı.
Ve ve bunu si, bu sivil fark etti. O yüzden uzaktan kumandayla bombayı aktive et, aktive etti. Aktive edecek yani. Bu ilk sivil hareket. Yani polisler falan gelemeden ilk yap ilk yapılan saldırı bu. Ve bu C dörtler C dörtler uzaktan kumandayla terör grubuna vardı. Büyük bir patlama yaşandı. Ancak kahramanımız ölmedi. Neyse yok edeyim, sıkıntı olur, yanar şimdi falan. Ay. Ay yanıyor yanıyor yanıyor. Durun. Ve ve hayatta kalmayı başardı bu kahramanımız. Bunu hatta şey kaydedeyim. Ragdoll Playground örgütü. Bunu ne bileyime kaydedeyim. Evet. Ve bütün apartmanı bu R P G örgütü sardı. Kurbanlardan birisi beyefendi. Bu videoda hiçbir varlık zarar görmemiştir. Sadece video amaçlı. Bir sonraki ise bu telefon izleyen masum vatandaş. Onu direkt nişan alıp vurdular. Ve camlar gibi eş, cam gibi eşyaları da istila ettiler. Ve en büyük hatalarıydı. Bu kon masumca oturuyordu. Bu alacaklardan hiçbir haberi yoktu. Ta ki arkasına ta ki vurulana kadar. Bütün örgüt apartmanı kapsıyordu.
Bu apartmanı kapsıyordu. Ve baskın gerçekleştirildi. Ve baskın gerçekleştirildi. Özel bir alet, özel bir aletle duvarı deldi ve baskını düzenledi. Ve bu efsanevi olay tarihi geçti bas. Apartman baskını olarak tarihe geçti. Bu olay bu olay Melon Playground Melon Kon Silahlı Kuvvetlerin ilk ilk sivil sivil korum ilk sivil sivili koruma ve sivili güven altına alma hamlesiydi. Aslında çok çokça kez sivilleri korumuştular. Ancak bu ilk örgüt karşıtı bir harekattı. Diğerleri de askeri değildi. Bu askeri değil, bu askeri değil, sivil. Aa! Ve asker, bir asker yüksek katlardan düşüp şehit oldu. Ve terörist ve masum vatandaş da da rahmetli oldu. Donatmışlar. Bütün her yeri donatmışlardı. Kon Silahlı Kuvvetleri'nin büyük hamlelerinden biriydi. Ve özel devletin devlette askeri alanda kullanılan bir alet ile ile tavanı deldiler. Böylece hamleye koyuldu.
Böylece hamlelerine daha kolay olurlar. Bu adam öldü mü? Ana öldü. Allah rahmet eylesin. Böyle büyük bir harekat başarısız olamaz yani. Sivilleri koruma haftası günü olarak ayarlandı. Ve her yerden donatmışlardı apartmanı. Ve son kan da bu anda döküldü. Son kan bu anda döküldü ve ve ilk baskın bu baskındı. Apart. Aa! Görüşürüz, bay bay.